Herkese iyi akşamlar. Günü seyrediyorsanız iyi günler. Öncelikle yeni sevgili sponsorumuz bize destek olan Bitlo'ya çok çok teşekkür ediyorum. Bunun için Perşembe günü bekleyin diyorum. Enteresan şeyler dönebilir. Ve benimle beraber arkadaş olmaktan gurur duyduğum otomotiv gazetecisi, otomotiv yazarı, bence bir otomotiv aşığı Emre Özpeynirci. Nasılsın Emre?
Sağ olasın Murat, teşekkür ediyorum.
Yani şu bak, ben siyah beyaz 1970-80'lerin Türkiye'si. Senin şu arkadaki renkliliğine bak. Renkli bir kişiliksin ya, değil mi?
Biraz renkliyim. Bir de yazlıkçı olunca tabii böyle oluyor. Ben de buradan çalışıyorum.
Herkes oradan çalışmak ister ya. Öncelikle otomotiv sektöründe son günlerde en çok konuşulan konu BYD, BYD, BYD. Nedir abi bu BYD'nin hikayesi?
Yani şimdi baktığımız zaman Avrupa'nın değil şu anda ama dünyanın en çok elektrikli ve şarj edilebilir hibrit üreten ve satan markası durumunda ki buna 10 yıl gibi bir kısa sürede ulaştı. Bizdeki bu önemi şundan kaynaklanıyor. 97'den bu yana Türkiye'ye doğrudan yabancı otomotiv yatırımı gelmedi. Ama arka planda neler olduğu sonradan anlaşıldı. Çünkü böyle bir yatırımı çekmek için ciddi teşviklerin devrede olması gerekiyor. Buna zaten normal şeyler. Burada anormal olan üretim yapmadan, yani kuruş harcamadan verilen teşvikler. Yani 2026 sonunda üretim başlayacak. O döneme kadar verilen, ithalat için verilen teşvikler ciddi tartışma yarattı. Çünkü 1 milyar dolarlık yatırım yapacak diye açıklandı. Zaten 3 yıllık ithalat verilen teşvikler 1 milyar dolar civarında tutuyor. Yani para harcamadan aslında BYD Türkiye'de yatırım yapacak. Evet yapsın, diğerlerinin için de örnek olsun ama mevcut otomotiv sanayi de bir şekilde evet onlar da teşvik aldı ama ÖTV matrahları güncellenmediği için 2 yıldan beri tüm otomobillerin ÖTV'si %80'den başlıyor. %20 de KDV eklediğimiz zaman en ucuz otomobilde %116 vergi yükü var. Şimdi BYD 3 yıl boyunca Çin'den %10 ÖTV ile %30 ÖTV ile elektrikli ve hibrit otomobil ithal edecek. Zaten BYD'nin Türkiye Genel Müdürü de 3 yıl içinde ilk 3 markadan biri olacaklarını açıkladı. Bu demektir ki 100 binden fazla ithal otomobil satılacak üretilene kadar. Üretildikten sonra da yerli olacak sonuçta. Yerli avantajı olacak. O zaman yani çok rahatlıkla 4-5 sene sonra zirveye çıkabiliriz. Herkes TOGG'dan bahsediyor ama esas korkulu rüya görmesi gerekenler Tofaş, Renault, Hyundai, Toyota Türkiye'deki üretim yapanlar.
Onların 100 bin ürettiği otomobil otomatikman BYD'ye kayacak ki fiyat avantajı çok büyük olacak anladığım kadarıyla.
Olacak çünkü zaten biliyorsun Çin'de üretilen araçlar tabii gümrükten muaf olunca ve ÖTV'de indirim yapılınca %10'la çok rahatlıkla zaten fiyat avantajı var. Şimdi bu avantajdan sonuçta BYD sonuna kadar yararlanacak ve %10'la elektrikli otomobil getirecek. Bu da ne demek oluyor? 1 milyonun altında önümüzdeki dönemde tabii teşvik belgesi çıktıktan sonra, çünkü gümrük muafiyeti teşvik belgesini aldıktan sonra başlayacak. Onu bekliyorlar. Bu da 1 milyonun altında otomobil gelecek anlamına geliyor.
Ya. Aha.
Sonuçta baktığımız zaman Avrupa'daki fiyatları belli. Elektrikli küçük otomobillerin 600 bin, 700 bin. Üzerine birazcık %10 ÖTV, %20 KDV koyduğumuz zaman yani 809 bine elektrikli ve 500 kilometrenin üzerinde bir otomobiller gelebilir. BYD'nin şu an sattığı Türkiye'deki aracı D sınıfındaki bir SUV, bir de C sınıfında bir elektrikli satıyor. Hem şarj edilebilir hibritler %30 ötv ile gelecek. Elektrikli otomobiller ise herkes onu atlıyor. %10 ötv ile gelecek.
Hangi model gelecek?
Şu anda mesela işte sattıkları Dolphin diye bir modelleri var. İşte B sınıfında Dolphin, Seagull'ları vardır. Martı diye. Çin'de o da gelecek küçük araç. Bunların hepsi tabii avantajlı gelecek. BYD'nin Türkiye'deki elini güçlendirecek. Ama zaten pazarlıklar da bu yönde yapılmış. Yani biz üretim yapana kadar 100 bin civarında bir araç ithal edeceğiz diye üzerine çıkabilirler.
Bu Seal U, hibrit olarak Seal U diye bir araba var değil mi? Yanlış mı söylüyorum?
Evet, Seal U var ama esas Seal U'nun elektriklisi var. Türkiye'ye elektriklisi gelecekti ama elektriklere ek vergi geldiği için o dönemde, yani Şubat ayında, Mart ayında şarj edilebilir hibritini getirdiler. Avrupa'da ilk kez Türkiye'de satışa sundular. Orada bir destek oldular. Onun elektriklisi şarj edilebilir hibritten daha ucuza gelecek Türkiye'ye.
Senin 800 bin lira olacak dediğin Dolphin.
Valla şimdi tabii üreticinin vereceği fiyatlar da önemli. Avrupa fiyatları biraz daha marjları yüksek oluyor, lojistik maliyetleri falan.
Tabii.
Ama benim tahminim şimdi mesela Türkiye'de satılan Atto 3 modeli var. İşte 1.300 civarında. Şimdi bu teşviklerden yararlanınca 1 civarına gelecek. Yani çok ciddi bir rakam olacak o. Onun altında Dolphin veya işte o Seagull dediğimiz küçük otomobiller geldiği zaman benim tahminimce eğer tabii üretici rakamlarını değiştirmezse 800 bin lira civarında falan olacaktır ki bunların da menzilleri 500 kilometre falan, çok iyi yani. Seal U daha henüz araç yok ortada. Ağustos sonunda gelecekmiş. Teşvik belgesi geldikten sonra gümrük muafiyeti de olacağı için %50 vergiden de kurtulacaklar. Tabii şu anda satılan Seal U Türkiye'de işte 2-200 civarında üretici sübvansiyonu var üzerinde. Ve eğer şu fiyatla olursa fiyatı 1.6 milyon falan civarına iner. Elektriklisi %10 ÖTV'ye giriyor. O daha da ucuz olacak. 1.400'e falan gelebilir ama tabii bunlar afaki rakamlar.
Tabii.
Üretici fiyatları belli olduktan sonra net konuşabiliriz.
Otomobil Sanayici Derneği bunlar niş bir kesime hitap ediyor der. Ama senin anlattığına göre bu piyasayı alt ve üst eder. Yani onu gören diğer Çinliler de Geely gelmeyi düşünüyor, Chery gelmeyi düşünüyor. MG Otomotiv kuvvetle muhtemel gelecek.
Evet. Bence Otomotiv Sanayi Derneği Başkanı yani mevzuatı anlamamış. Çünkü o mesela bu tip üretimlerde %20 ithalat payı veriliyordu. Yani ürettiğinin %20'sini gümrük vergisinden muaf getirebiliyordu. BYD ile beraber bu mevzuat değişti ve
İtiraz edilir lan 800 bin liraya getiriyor. Bizim pazarı alt üst edilecek diye tekrar başvurup bir değişiklik olabilir mi sence? Yoksa artık bu budur. Bu fiyata gelecek bu arabalar mı?
olabilir. Ben geçenlerde de işte yamalı bohça gibi dedim tüm düzenlemeler. Paydaşlara sormadan kararlar bir gece ansızın düzenlemeler, mevzuatlar yayınlıyor. Sonra işte itirazlar gelince eklemeler yapıyor, çıkartmalar yapıyor. En azından matrah güncellemesi yapılması lazım ki şimdi yerli otomobiller, yerli Türkiye'de üretilenler %80 ÖTV'den başlarken Çin'den ithal edilecek otomobiller %10, %30 olunca o yüzden matrah güncellenirse tüketici için de çok avantaj olur. İster Çinli alır, ister yerli otomobil tercih eder.
Tabii.
Türkiye'de şu anda yerlilik payı oranı en yüksek otomobilde Hyundai gözüküyor. Genelde %55 civarında falan. Toyota %50'lerdedir. Ticari araçta yerlilik payı daha yüksek. Ticari araçlarda %60-65 civarında ama TOGG'un biz CEO'nun söylediği %51'e inanmak durumundayız şu anda.
TOGG'un gidişatını nasıl görüyorsun? Yıllardır bu sektörü seyreden biri olarak.
Bu arada TOGG, yani en başta ben CEO'ya şunu sormuştum. Cumhurbaşkanı herkesin ulaşabileceği bir otomobil geliyor demişti. Siz neden C SUV ile başladınız? Niye küçük bir araçla başlamadınız demiştim. İşte imaj olarak dünyada da olacağız. Güçlü bir modelle başlamak istiyoruz denmişti. Bugün 1.8 milyonluk fiyatı var. Yani 1.8 milyon olunca alternatif çoğalıyor. Dolayısıyla geçen seneki o ivme bu yıl düştü. Ziraat Bankası'nın 800 bin liralık sıfır faiz biliyorsunuz kampanyası vardı.
Evet.
Onunla birazcık son dönemde hareketlenmişti ama ilk 6 ay sonunda 13 bin araç satılmış. Bu yılki hedef 70 bin adetlik üretimdi. Daha ihracat başlamadığı için 70 bin adeti büyük ihtimalle içeride satmak istiyorlardı. Ama ilk 6 ayda 13 bin olunca herhalde yılı yani geçen senenin üzerinde 20-25 bin civarında falan kapatacaklar gözüküyor. Bu da sonuçta TOGG için tabii iyi bir rakam değil geçen seneki seviyelerde olması. Bence bir an önce küçük ve ulaşılabilir bir elektrikli otomobile dönmeleri gerekiyor. Bekleyip göreceğiz. Yani çok şeffaf olmadıkları için çok da ben böyle afaki konuşuyorum. Yani hiçbir sorumuza cevap vermedikleri için çok net bilgiye sahip de değil.
Bir platformun ya da bir model değiştirmenin maliyeti ne kadar fabrikalar için? Yani.
Yani fabrika eğer kurulmuşsa 300-400 milyon euro civarında bir yatırım gerekiyor en az. En son Türkiye'de Renault Duster üretilmeye başlandı Bursa'da. 400 milyon euroluk bir yatırım yapıldı. Halihazırda fabrika var.
Tekrar bir şey sorayım. Fabrika hazır, sadece bant değişiyor ve yeni model geliyor. 400 milyon. Peki BYD 1 milyar dolara ne kuracak?
Yani 1 milyar dolarlık yatırım sonuçta orada bir şekilde zaten hazır elinde platformu var, bantları var. TOGG'un da platformunu EDAG yaptı sonuçta. Yani Alman şirket yaptı.
Evet.
Dolayısıyla BYD'nin elinde bunlar var zaten. Platform ve kalıplar ve şeyler, diğerleri bataryalar hazır gelecek zaten.
İkinci el fiyatlarına ne diyorsun?
Evet.
İkinci el alınır mı yoksa önümüzdeki günler daha çok ucuzlayacak mı? Eylül mü, Ekim mi, Kasım mı bekleyelim? Yoksa bu yıl almayalım, seneye mi alalım? Ne dersin Emre?
Valla ikinci el fiyatları tamamen sıfıra endeksli olduğu için son dönemde de bu sıfırda biliyorsunuz 7 Temmuz GSR 2, işte 8 Temmuz ek vergi falan derken ciddi kampanyalar oldu Mayıs-Haziran ayında. Sıfır fiyatları çünkü eldeki stoğu eritmek istediler. Dolayısıyla bu ikinci ele yansıdı. Yani ikinci el fiyatları da artmadı. Zaten Eylül'den bu yana ikinci el satışları düşüyor. Şu anda da baktığımız zaman Temmuz ayında da 100 bine yakın sıfır otomobil ve hafif ticari satılmış. Bunun birçoğunda şirketler ellerindeki stokları kendilerine faturalandırmışlar. Bunları ikinci el olarak piyasaya sunacaklar. Dolayısıyla benim tahminim ikinci el herhalde Eylül sonu Ekim gibi normale biraz dönmeye başlar. Şu anda hala sıfırda cazip fiyatlar devam ettiği için o zamana kadar satışların düşmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani fiyatlar çok gerilemez ama fiyatlar istenilen seviyede şu aşamada gelmez gibi gözüküyor.
Ne güzel. Şu anda senin otomobilin ne abi?
Ya ben otomobil ne kullandığımı çok söylemiyorum çünkü bu şey gibi oluyor, yani reklam gibi oluyor. Ama ben sonuçta hibrit bir otomobil kullanıyorum.
Bir araba seçerken ilk hangisine bakarsın?
Hepsine bakıyorum açıkçası. Ama tabii son dönemde yakıt fiyatları çok arttığı için tasarruflu olması da benim için önemli. O yüzden hibrit kullanıyorum ama elektrikli otomobilde düşünüyorum yakın zamanda. Eğer evinizde veya iş yerinizde şarj imkanınız varsa elektrikli araç müthiş bir şey. Yani onu söyleyeyim. Bir kere elektrikli otomobil kullandıktan sonra o torku hissettikten sonra, o gücü hissettikten sonra diğer otomobiller size yavan geliyor. Çünkü 0-100 hızlanması falan inanılmaz. Bir de sonuçta cebinizden çok az para çıkıyor. Mesela ben evde normal teste gelen araçları normal şebeke elektriğiyle gece geldiğim zaman 9'da 10'da şarja takıyorum. Sabaha kadar doluyor. Ve 140 lira, 150 liraya bir şekilde 500 kilometre menzil yapıyorsunuz. Eğer sürekli şehir dışına çıkmıyorsanız şehir içinde zaten o 500 kilometreyle bir hafta gidiyorsunuz. Bir deponun 2-2500 liraya dolduğu düşünülürse 150-200 liralık bir elektrik maliyeti acayip cazip. Türkiye ekonomisi için de cazip. Sonuçta biz petrol ithal eden bir ülkeyiz. Devletin buna çok destek olması lazım. Cari açığın en büyük kalemi, sen daha iyi biliyorsun. Petrol. Tek sakıncam şu, uzun yolda İstanbul, Bodrum falan buralarda şarj altyapısı gelişti. Türkiye genelinde aynı altyapı gelişti mi? Hızla gelişiyor. Üstü açık şarj istasyonlarını koyuyorlar.
Evet.
Çevrelerinde hiçbir şey yok. Yani sıkıntı o.
Binlerce araba test etmişsindir. Sınırsız bütçen olsa garajına hangi 3 arabayı koyarsın?
Ya bir kere 911 GT'yi koyarım. GT3'ü koyarım. Yani ben biraz Porsche'cuyum evet.
Ford.
Yani ben Ferrari'ci veya alçak araçları binemediğim için de çok tercih etmiyorum. Daha günlük tercih edileceğim Porsche olabilir. Ama Mercedes G-Wagon'u çok beğeniyorum son dönemde. Özellikle elektriklisi son dönemde test ettiğim en eğlenceli araç. İnanılmaz. G-Turn dediğimiz kendi etrafında dönebiliyor falan. Garip bir teknolojiye sahip. Onun dışında böyle station'ları çok beğeniyorum. Yani özellikle Allroad, Audi'nin A6 Allroad, Volvo'nun işte V60, V90 cross country'leri. Çünkü biraz bana böyle onlar hem böyle sportif hem sporcu aile aracı ve işte ne bileyim hafta sonu sörfe gitme havası veriyor. Böyle imaj olarak da hoşuma gidiyor. Bir taraftan da gönlümde şöyle bir araç var. Yani ben çok Amerikancı değilimdir ama mesela Amerika'da da Challenger manyağıyımdır. Yani Challenger'ın o masküler görüntüsü falan beni çok etkilemiştir yeni nesil.
Son zamanlarda test ettiğin arabalar arasında ah lan bu araba benim olsaydı dediğin hangisi var?
Macan'ın yeni Macan, Porsche Macan'ın elektriklisini çok beğendim benim olsa dediğim bir araçtı. Yeni elektrikli böyle Porsche 911 ile Cayenne arasında bir araç yapmışlar. Önümüzdeki dönemde herhalde Eylül gibi falan Türkiye'ye gelecek. Ama 700 kilometrenin üzerinde menzili olan bir alet. Bunu beğendim.
Araba ikilisinden hangisini tercih edersin? Mercedes mi BMW mi?
BMW.
BMW. Ben bunun YouTube'da anketini yaptım. %67 Mercedes, %33 BMW çıktı, biliyor musun? Emre ile açık ara hiç uyuşamıyoruz. Ben %100 Mercedes seçerdim. Audi mi Volkswagen mi?
Olabilir tabii ki. Ya Audi, yani zaten Audi bir üst segmentte Volkswagen'in alt kardeşi. Çünkü Volkswagen Aynı segmentte değiller.
Ben de Audi.
Biri orta segment, biri premium segment.
Fiat mı Renault mu?
Yani herhalde bir Renault biraz daha ağır basıyor burada. Yani son dönemdeki modellerini düşünürsek eğer işte Austral falan Renault biraz daha ağır basıyor.
Hyundai mi Kia mı?
Kia tasarım olarak Kia'yı daha çok beğeniyorum son yıllarda. Aynı kardeş grup bunlar da Hyundai, Kia. Hyundai'nin bazı modelleri tasarım olarak çok iyi ama Kia'nın genel olarak son dönemde model gamı tasarım olarak acayip çekici. Aynen öyle.
Alfa Romeo mu Volvo mu?
Ben biraz daha Volvo'cuyum ya. Herhalde yaşın getirdiği, işte böyle bir ailenin getirdiği bir durum. Yoksa genç olsaydım herhalde Alfa seçerdim.
Ben kesin Alfa Romeo seçerdim. Ferrari mi Lamborghini mi?
Ferrari. Yani aslında ikisini de çok tercih etmem. İkisi de çok dikkat çeken otomobiller ama alçak otomobiller olduğu için ben böyle bir ama Ferrari'nin mesela atıyorum daha böyle sportif, üstü açık modelleri hoştur.
Evet, ben de.
Lamborghini tasarım olarak bana çok hitap etmiyor ama ben Ferrari'ciyim.
Peki Porsche'la neyi karşılaştıracağız? Hiç aklıma gelmedi. Düşündüm bulamadım.
Yani açıkçası o alanda çünkü günlük amaçlı şimdi Ferrari, Lamborghini günlük günlük kullanılacak otomobiller değil.
Evet.
Porsche her kesime hitap ediyor. Yani yok evet yani o konuda şu an için evet dediğiniz gibi kimle karşılaştığımız yani spor modeller var ama Porsche'un ayarında yok dediğiniz doğru.
Evet. Yok, değil. Biraz daha uçalım. McLaren mi Bugatti mi?
Bugatti de bir zirve. Yani McLaren çok iyi. Bugatti başka bir evrende şu anda.
Peki Nissan mı Honda mı?
Nissan.
Citroen mi Peugeot mu? İki Fransız.
Veya ben Peugeot'cuyum. Peugeot'cuyum.
Toyota mı Ford mu?
Toyota. Sonuçta orta segmentte çok satan otomobiller. Ford dediğimiz zaman Amerika'daki Ford başka, Avrupa'daki Ford başka. Yani Amerika'da sorsanız bunu Amerika'daki Ford derdim. Ama bugün dünyanın en çok satan otomobili Toyota.
Emre çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bilgiler verdin bize.
Ben teşekkür ediyorum Murat, teşekkürler. Vallahi keyifli. Görüşürüz.
Harikasın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar.